Dorper mi Suffolk mu? Koyun yetiştiriciliğinde en iyi ırkı bulmak için işte büyük karşılaştırma. Hangisi daha hızlı büyüyor? Hangisiyle daha çok kazanılıyor? Hangisi en dayanıklı? Bu soruların yanıtlarını şimdi beraber görelim. Koyun yetiştiriciliği yapıyorsanız ya da yapmayı düşünüyorsanız, dünyanın en iyi koyun ırkı karşılaşmasına hazır olun. Köken ve dayanıklılık farkı. Dorper mı? Suffolk mu? Hangisiyle daha çok zengin olabilirsiniz? Hangisi çiftliğiniz için en uygun? Suffolk koyunları İngiltere kökenli. Serin, ılıman bölgelerde muhteşem performans gösterir. Bol otlaklarda hızla büyür ve çok verimlidir. Dorper koyunları ise Güney Afrika'dan gelir. Çölde bile yaşayabilir, aşırı sıcaklara ve kuraklığa karşı süper dayanıklıdır. Düşük kaliteli meralarda bile gelişir. Az yemle bile mükemmel verim elde edilir. İlk roundun kazananı çiftliğinin bulunduğu iklime göre değişir. Peki, et veriminde hangi ırk daha iyi? Et kalitesi ve büyüme hızı. Suffolk koyunları et üretimi için üretilmiş bir makine. Kaslı yapısı sayesinde dört beş ayda pazara hazır olur. Eti daha yağsız, protein dolu ve lezzetli. Dorper koyunlarının eti ise tam bir şef favorisi. Mükemmel mermerleşme, yoğun lezzet, daha fazla yağ oranı, daha yavaş büyür ama et kalitesi inanılmaz. Şimdi büyük soru şu, hızlı büyüyen mi, lezzeti en iyi olan mı? Bakım ve masraflar. Suffolk koyunları yünlüdür, yılda en az bir kez kırkım ister. Ekstra maliyet ve iş gücü gerektirir ama yününü de satabilirsiniz. Ayrıca sıcak havalarda sinek istilasına daha yatkındır. Dorper koyunları ise mükemmel düşük bakımlı bir ırktır. Yününü kendiliğinden döker, kırkıma hiç gerek yoktur. Sıcak iklimlerde hasta olma ihtimali daha düşüktür. Kendi işinizi kolaylaştırmak mı istiyorsunuz? O zaman Dorper koyunları sizin için biçilmiş kaftan olabilir. Kazanç karşılaştırması. Suffolk koyunları hızla büyür, daha hızlı kar elde edilir. Kuzular dört beş ayda satılabilir. Bu da yılda daha fazla dönüşüm demektir. Dorper koyunları ise daha az yem ve bakım gerektirir. Masraflar ciddi şekilde azalır. Ayrıca premium fiyatlarla satılan mükemmel et kalitesi vardır.
Peki siz ne tercih edersiniz? Hızlı büyüyen ve çabuk satılan ırk mı, yüksek karlı ve düşük bakımlı ırk mı? Küçük çiftlik mi, büyük çiftlik mi? Eğer küçük ölçekli bir çiftlik işletiyorsanız ve bakım için az zamanınız varsa, Dorper koyunu en iyi seçim. Ama büyük ölçekli ve hızlı üretim yapmak istiyorsanız, Suffolk koyunları ile kazanırsınız. Eğer büyük araziniz ve ek yem imkanınız varsa, Suffolk kazançlı bir seçim olabilir. Ama ben kolaylık istiyorum, fazla masrafa girmek istemem diyorsanız, Dorper mükemmel bir seçim. İşte final, şampiyon kim? Ve işte büyük soru, sizin çiftliğiniz için en iyisi hangisi? Suffolk koyunları mı, Dorper koyunları mı? Hangi koyun sizin favoriniz? Yorumlara yazın. Beğenmeyi ve daha fazla koyun bilgisi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her hayırlı iş Bismillah ile başlar.